Merhabalar, ben Dursun Ali Arslan. Bugün sizlere Blender elmas yapımını göstereceğim. İlk önce Google'dan bir elmas görseli alacağım. Bir dakika. Hemen yazayım. Buldum. Hemen yazalım elmas diye. Fotoğraf görsellerden bir elmas yükleyeceğiz ama çizim olmasını düşünüyorum. Çizim de olabilir aslında da. Şöyle dik dursun, biz ona kon-, e, kontrol sağ tık yapabilirim yeter. Şu olabilir aslında. E, tabi boyama yapmayacağız. Sadece şekli yapacağız. Resmi farklı kaydet diyerek kaydedelim. Hemen kaydedeyim. Şimdi bunu Blender'a atacağız. Tabi Blender'ımızı açalım. Bunu s-, küp silelim. Evet, image reference. Desktop'a yüklemiştik. Eh, pardon. Yanlış yerden yükledik. Şuradan yüklememiz lazım. Ki dik gelsin, yamuk gelmesin diye. Yamuk derken yani düz olarak gelsin ki biz bunu işleyebilelim. Ondan sonra şöyle biraz hareket ettireceğiz. G Z. Şöyle yeşil çizgiye tam oturma, cuk oturması lazım. Tabii şurasını şuraya oturtturacağız. Biraz da G'ye. Şöyle. Tabii şu, farklı yerlerden de yapabilirsiniz. Ben şöyle şu, ha, tamamı, tam tamına yapabilirsiniz. Tüm şeylerini ayarlayabilirsiniz. Tabii de ben şu an göz kararı yapıyorum. Şimdi edit moda geç. Pardon. Pardon. Ee, edit moda geçmek için bir küp ekliyoruz. Sa-, küp veya başka bir cisim. Edit moda geçebilmek için. Edit moda geçince bu küpü siliyoruz. Neden? Çünkü o küple işimiz kalmadı. Şimdi kontrol sağ tıkla bunu çoğaltacağız buradakini. Bir dakika, tam ayarlayamamışım. Biraz çok ışıl ışıl. Şu empty seçelim. Çok ışıl ışıl bu arada. Çok ışık vermişler. Dur. Bir dakika. G Y. Move. Ha, pardon. Object moddan ayarlayacağız o zaman. Move.
Move yapmayalım da G ile yapalım ya. G Y. Çok çok. Neyse, eklemiş noktayı daha. Eklemiş. Ko-, e, kontrol sağ tıkla, e, yeni noktalar ekliyoruz. Kontrol sağ. Bir dakika. Kontrol sağ. Tabii bir çıktığım için şey olmuş da. Aslında dümdüz de çekebilirdik. Yamukluk hiç olmazdı. Yakından çalışırsak bizim iyiliğimize olur. Shift mouse'un orta tekerleğiyle şöyle. Kontrol sağ tık ile de şöyle. Şöyle. Biraz uzaklaştıralım ya. Şöyle hızlıca yapmak amacıyla. Aslında çok basit bir tasarım. Yani yapmak isteyenler ilk başlangıçta yapabilirsiniz. Öyle diyeyim. Tabii ağaç yapın, sonra bunu yapın. Biraz kendinizi geliştirdikten sonra daha büyük tasarımlara gidin. Ben öyle derim. Şimdi buradaki küp, küpe bir modifier vereceğiz. Modifier. Evet. Pardon, modifier vereceğim. Şu an şurada scribe var. Evet, bir elmas görseli oldu diyebiliriz. Şuradan da app de object moddan vermeliyiz. Object moddan. Şuraya gelip apply, apply diye diyerek bir elmas görseli oluşturalım. Basit olması amacıyla boyamayı yapmayacağım. Tek tek yüzleri boyayabilirsiniz. Renk geçişleri çok daha güzel olabilir. Hatta bir elmas görseli yükleyebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Ben sadece maviyi boyayacağım. E, modifier ver, e, pardon, materyal verelim. Açık bir mavi verelim. Şu, şu renkler de iyi olur gibime geliyor. Evet, yaptık. Yazan diyecek. Evet. Aslında bir dakika, şuradan da bir Evet, çok daha güzel, güzel oldu elmasımız. İlk baştaki şöyle beyaz halindense böyle daha iyi oldu. Işıklandırmalar için buradakileri kullanabilirsiniz. Bu iyi değil bence. Şurada iyi değil. Bu iyi gibi bence. Şöyle bakınca. Evet. Şöyle, şöyle sıfıra basarak da sıfır neydi? Neyse. Şöyle bir görüntü ortaya çıkacak. Siz tabi daha güzel materyaller ekleyebilirsiniz. Sadece göstermek amaçlı yaptım. Ana şekli yaptıktan sonra diğer şeyler basit zaten. Edit modda tek tek şu yüzleri bile değiştirerek yapabilirsiniz. Hatta size şöyle öyle göstereyim. Şuradaki bir vertex var ya. Şu etrafındaki tüm vertexlerin bağlı olduğu. Bunu yaparsanız şekli değişir. Bunun gibi değiştirebilirsiniz. Şuranın kalınlığı, şuranın şöyle olsun. Yani tekrar en baştan projeye baş-, başlamazsınız. Yani bazı yerlerde küçük, e, küçük şeyler yapmak için burayı da kullanmanızı öneririm. Bir sürü şey yapabilirsiniz. Daha, e, on, bundan sonraki videoda da buna bir yüzük gibi bir şey yapalım. E, bu, bu video bu kadardı. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bay bay.